Güzellik Bende Kalsın programına hepinize merhabalar. Bugün gene güzellik konuşacağız. Ee, Hülya Arman'la beraber kozmetiği konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık kozmetikler hayatımızda yer aldı. Artık kozmetiklerden de vazgeçtik. Şu anda dermokozmetiklerdeyiz.
Evet, evet.
Değil mi? Sizi bir önce tanıyalım, sonra biraz dermokozmetikleri tanırız.
Tabii. Ee, ben Hülya Arman, e, Kozmetra e, Türkiye Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, Türkiye'de e, iki bin on iki yılından beri faaliyet gösteren, e, dermokozmetik alanında faaliyet gösteren e, bir firmanın yöneticisiyim.
Çok güzel. Ee, zaten artık herkes kozmetik kullanıyor.
Evet.
Herkes bir ürün kullanıyor.
Evet.
Ee, tabii kozmetik e, ihtiyaca bir yere kadar cevap veriyor. Dermokozmetikler aynı zamanda tedaviye yardımcı oluyor, değil mi?
Kesinlikle.
Ee, dermokozmetik deyince ne akla geliyor?
Dermokozmetikle kozmetik arasındaki farka değinecek olursak, e, kozmetik biraz daha renkli, kokulu, e, görsel olarak e, hitap eden bir ürün, güzel ambalajlı <laughs> ürünlerken e, dermokozmetik ürünler e, daha e, parfüm içermeyen, paraben içermeyen, e, kokusu çok fazla olmayan ya da tamamen kokusuz, e, şeffaf, e, ilaç olmayan ama e, ilaca da yardımcı olan e, ürün diyebiliriz.
Güzel ambalajlı. <laughs> Evet.
E, yardımcı takviye, tedaviye yardımcı e, ürün diyebiliriz.
Tedaviye yardımcı olan. Ne bileyim mesela bir e, hasta zaten akne hastası tıbbi tedavi oluyor ama o tedavisine yardımcı bir kozmetik dermatoloji şart.
Evet. Evet.
Ya da bir lekesi var.
Kesinlikle.
Leke için tedavi alıyor veya önlemler alıyor. Ee, ama dermokozmetikte kesinlikle ona yardımcı tedavi.
Kesinlikle.
Ee, en çok dermokozmetik deyince ne aklımıza geliyor? Güneşten koruyucu mu aklımıza geliyor?
Güneş koruyucular.
<laughs>
<laughs> En çok güneş koruyucular ve şampuanlar, e, akla geliyor.
Evet. Evet. Şimdi esasında e, en önemli biliyorsunuz birçok ürüne anti-aging diyoruz.
Kesinlikle.
Ama e, F D A sadece güneşten koruyucular için e, anti-aging kelimesini doğru buluyor. Çünkü aging, yaşlanma en çok ne yapıyor? Güneş yapıyor. Dolayısıyla güneşi koruduğun zaman anti-aging yapmış oluyorsun. Peki artık güneşten koruyucularda çok geniş bir yelpazesi var. Ee, biraz isterseniz güneşten koruyuculardan bahsedelim. Hazır mevsimi e, gelmişken, gerçi on iki ay güneşten korumak lazım ama e, şu anda daha çok korumamız lazım.
Mevsimi. Kesinlikle. Daha çok korumamız gerekiyor.
<laughs>
Maalesef Türkiye, e, maalesef diyorum, e, güneşin çok yoğun oldu. Yani, e, yaşlanmanın çok fazla olduğu, e, bir ülke, bir coğrafyada yaşıyoruz.
E, güneş e, çok fazla, e, yaz ve kış korunmak gerekiyor. Çünkü bizim kışın da güneşimiz var, yazın da güneşimiz var.
Evet.
E, yazın daha fazla. Genelde e, aslında bir hata yapılıyor. Kışın koruma sağlanmayıp sadece yazın sağlanıyor. E, ama e, güneş biliyorsunuz direkt güneşe çıkmak değil, gölgesinde bile kaldığınızda güneş e, cildinizi etkileyen bir e, etmen.
Kesinlikle.
Dolayısıyla anti-aging, leke e, ve e, kırışıklıkla ilgili ciddi bir problem e, var Türkiye'de. Yani ciddi bir pasta potansiyeli var bu anlamda.
Kesinlikle. Şimdi esasında e, güneşten koruyucular ultraviyole A ve ultraviyole B'ye karşı bir koruyuculukları var.
B.
Kışın ultraviyole A eşittir yazınki ultraviyole A. Yani yazın kış ultraviyole A değişmiyor.
Evet. Evet.
Sadece ultraviyole B'nin açısı değişiyor.
Etki.
Dolayısıyla tabii ki e, ultraviyole A en çok kanser yapan, en çok kırışıklık yapan, yanık yapmayan bir e, ultraviyoledir.
Ultraviyole.
Sadece ultraviyole B gün, güneş yanığını mesela gidip de e, kışın uzansanız saatlerce güneşte kalsanız kanser riskiniz yine artar, yine kırışırsınız, yine hafif koyulaşırsınız ama yanmazsınız. Ultraviyole B yani yazın yoğun olan bir şey.
Alan.
Gittiğiniz zaman tabii güneş yanığı hani istakoz gibi dönebilirsiniz.
Istakoz gibi, evet.
Ama diğer riskler aynı. Ee, şöyle örnek verebilirim. Gün, e, solaryumlarda biliyorsunuz bronzlaşabiliyoruz. Solaryumlarda e, yine kanser riskimiz artıyor.
Kesinlikle.
Solaryumlarda yine kırışabiliriz ve solaryum sadece ultraviyole A.
Evet.
Yani yaz kış aynı şekilde devam ediyor.
Değişen bir şey yok.
Bir de güneşten koruyucuların biraz rüzgarı da yani çevre faktörlerinden de koruyor ki kışın bayağı e, şeyi var.
Benim de. Evet. Ciddi soğuk.
Peki bir güneşten koruyucu alırken nelere dikkat edelim?
Evet. Ee, birinci,
Yani A koruma, B koruma, pozitif, yani onların hepsini bize bir anlatın.
evet. U V A ve U V B kesinlikle olmalı. Biliyorsunuz dış koruma ve e, derinin altının korunması şeklinde U V A ve U V B e, koruması olmalı.
İkisi de olmalı.
Kesinlikle ikisi de olmalı. E, bunun yanında tabii ki marka tercih edilmeli.
Evet.
E, ve güneş koruyucuyu e, kullanırken de e, yine güneşe çıkmadan bir e, on beş yirmi dakika öncesinde kullanmak gerekiyor. E, cilde nüfuz etmesi e, bakımından. E, bunun yanında da e, kullandığınız e, güneş ürününü, e, güneş ürününü kullandıktan sonra e, dört saat içerisinde, aslında dört beş saat içerisinde etkisi biliyorsunuz ki azalmaya başlıyor.
Gidiyor.
E, bunu tekrar eden şimdi yeni ürünler var. E, işte makyaj üzerine dahi uygulanabilen sprey şeklinde e, koruyucular.
Sprey şeklinde.
E, bunlar tabii ki koruma faktörünü e, uzun bir e, skalaya yayıyor gün içerisinde. Bunun yanında, e, kullandığınız faktör çok önemli. E, çocuklarda S P F elli faktör kullanılıyor. Evet, güneş, güneşe de ihtiyacımız var. D vitamini açısından güneşe de ihtiyaç var ama, e, bu arada tabii ki, e, güneşe çıkış saatlerimiz çok önemli yine. Sabah ve akşam saatlerinde çıkılması gerekiyor. E, ama dermokozmetik ürünlerden, eczaneden alınmış ürünlerden vazgeçilmemesi gerekiyor.
Kesinlikle. Ee, bir sefer e, güneşten koruyucu çok çabuk bozulabilen bir ürün. Yani çok miadı yok.
Süresi var. Evet.
Dolayısıyla e, marketlerde güneş altında satılan güneşten koruyucular maalesef bozulur.
Evet.
Miadı az olan bir şey. Dolayısıyla güneşten koruyucu alırken eczaneden ve serin bir eczaneden e, önüne e, yani e, dükkanın önüne konulan güneşten koruyucular zaten muhtemelen bozulmuştur.
Soğuk bir eczaneden. Gölge. Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla e, eczaneden ve e, uygun ortamdan satın almalı. Tarihine çok iyi bakmalı.
Çok.
E, ve kendimiz de satın aldığımız zaman bir önceki sene bitmemiş güneşten koruyucumuz. Bir sefer güneşten koruyucumuz bitmediyse kendimizi sorgulamalıyız. Neden bitmedi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bitmiş olması lazımdı.
<laughs> Çok ciddi bir problem.
Çünkü kışında, e, kışında devam etmemiz lazımdı. Ama bir şekilde kullanmadıysak o aynen çöpe atın ve yenisini satın alın. Çünkü güneşten koruyucunun miadı hakikaten çok çabuk bozulur.
Kesinlikle. Çok önemli, evet.
Özellikle eğer plaja götürdüyseniz güneşin altında kaldıysa, arabanın içi, bagajında kaldıysa güneşten koruyucu çok büyük bir problem.
Etkisi.
Bir de güneşten koruyucu en üstte sürülmeli. Dolayısıyla plajda tabii ki krem kıvamındakileri tercih edilebilir ama e, sizin de söylediğiniz şekilde en üst kısma e, sprey şeklinde kullanılan makyaj üstü hem makyajı fix eder, cildinizi parlak gösterir, hem de en üstte konulduğu için tekrarlama şansınız olur.
Kesinlikle. Evet. Var.
Çünkü birçok insan aman allığım bozulur, yok fondötenim bozulur diye tekrar güneşten koruyucu kremini süremez.
Evet.
Ama sprey şeklindeki güneşten koruyucular çok mantıklı.
Evet.
Ee, bir de daha rahat sürülüyor.
Kesinlikle.
Evet.
Ee, biz, e, firma olarak buna çok ö-, önem veriyoruz. Kullandığımız ürünlerin hem sağlıklı olması hem de kulla-, kolay kullanılabilir olması.
Kolay kullan. Evet. Sivilce yapmaması.
Ee, sivilce yapmaması zaten, e, yapmaması kesinlikle ve gözenekleri tıkamaması gerekiyor kullandığınız ürünlerin.
Siyah nokta yapmaması. <laughs> Evet. O zaman bir özetleyelim. İdeal bir güneşten koruyucu hem ultraviyole A hem ultraviyole B'den ikisinden birden korumalı.
Ultraviyole B.
Kıvamı çok uygun olmalı. Yani maksatınıza mesela şehir içinde makyaj üstüne yapılacaksa sprey şeklinde e, sürülmeli, e, tercih edilmeli.
Kesinlikle. Evet, tercih edilmeli.
Gözü yakmamalı. Çünkü çoğu e, güneşten koruyucu, evet, biraz problem, evet.
Kesinlikle. S P F içerdiği için zaten gözden uzak tutulmalı, evet.
E, birçok güneşten koruyucuyu sürdüğünüz zaman Denize girdiğiniz zaman gözü çok fena yakıyor. Özellikle çocuklar artık o kremleri kullanmak istemiyorlar.
Kullanmak
Yani e, güneş gözün yanmamasına esasında biraz e, dikkat etmek lazım.
Eee, dikkat etmek gerekiyor.
E, miadına dikkat etmek lazım. Satın aldığımız yere dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle. Çok önemli. <chuckles> Eczanelerden satın alacağız.
Peki güneşten koruyucularımız tam mevsimi gelirken kullanma kılavuzunu anlattık.
Evet. Evet.
Peki sizin iddialı ürünlerinizden bir tanesi şampuan.
Evet.
Şampuan ne nasıl olmalı? Nasıl satın almalıyız şampuanı?
Şampuanın bir, eee, yine şampuanı alırken, eee, saçınızın, eee, neye ihtiyacı olduğu çok önemli elbette ki. Ama bir dermokozmetik şampuanı tercih etmeliyiz. Çünkü bugünkü çevre koşulları, eee, güneş yine, eee, ve, eee, stres, eee, birçok şey, eee, saçlarımızın, eee, yapısının bozulmasına neden oluyor. Saç derilerimizi, saç derimizin çevresel etkenlerle, eee, kapanmasına, gözeneklerinin tıkanmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla kol-, kullandığımız ürünlerin herhangi bir, eee, çok fazla kimyasal içeren, zaten yeteri kadar kimyasal alıyoruz çevreden, gıdalardan, eee, fazla kimyasal içermeyen, paraben içermeyen, eee, biz daha çok parfümsüz, parabensiz, alkolsüz, köpürmeyen <chuckles> neredeyse, e, ürünleri tercih ediyoruz.
Paraben içermeyen, köpürmeyen.
Hem saçınız, e, temizlenirken aynı anda tedavi olmalı. Yani saç deriniz ve saçlarınız, e, nefes almalı.
Evet. Nefes almalı. Şimdi bizim yanlış bir şeyimiz var. Ee, ne kadar köpürürse o kadar temizler. Öyle bir şey yok değil mi?
<chuckles> Evet, yok.
Ee, peki miktar ne kadar sürersek o kadar iyi olur. O da yanlış.
O da yanlış.
Ee, konsantre ürünlerde öyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Ee, bir de tabii e, şampuan deyip geçmemek lazım.
İçerik. Evet.
Çünkü normalde kıl köklerimiz e, kapalıdır. Hiçbir şeyi nüfuz etmez ama banyoda açılır.
Gözenekler.
Açıldığı için e, tabii ki eğer bir kozmo, e, kozmetik dermatoloji ürünü kullanıyorsak ve bir beş dakika bekletirsek tedavi de olur.
Dermokozmetik. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama tabii e, yapılan hata, ben aldım bu şampuanı memnun kalmadım. E, biraz bekletmen lazım saçında.
Prosedürüne, <chuckles> prosedürüne uydun, uy, prosedürüne uymalısınız.
<laughs> Değil mi? Yani e, çünkü banyoda gözenekler açılır. Gözenekler açıldığı için önce bir kirler arındırılır ve e, o e, etken madde e, kesinlikle emilir.
Kesinlikle. İkinci, evet, etken maddeler.
Neler olmalı şampuanda etken madde olarak?
Şampuanda etken madde olarak, e, bitkisel, e, içerikli biliyorsunuz. Yani kan dolaşımını sağlayan, e, kan dolaşımını, e, hızlandıran, e, ürünler var.
Hızlandıran.
E, aynı zamanda, e, işte at kestanesi gibi, aynı sefa gibi, e, sarımsak gibi, e, üzüm çekirdeği gibi antioksidan, e, içerikli, e, ürünler. E, şampuanın içerisindeki, e, etken maddeler, bu, bu tarz etken maddeler, e, derinin yine altına kadar nüfuz eder beklettiğiniz zaman dediğiniz gibi ve oradan, e, saçınızın daha sağlıklı, daha canlı, e, ve, e, eksik olan e, vitaminler, mineraller, e, yani saçınızın yapısının bozulmasına neden olan e, etken maddelerin ortadan e, kalkmasına yardımcı olabilir.
Kesinlikle. Bir de tabii birçok şampuanda aşırı asit içeriyor.
Evet.
Aşırı asit içermesi tabii saçı çok parlak gösteriyor.
P H çok önemli.
Dolayısıyla e, hasta o an memnun kalsa da e, müşteri acil saçım, çünkü bir bayan için saçın parlaklığı çok önemli.
Parlak.
Gençlik belirtisidir saçın parlak olması ama uzun vadede zarar verebilir.
Evet. Zarar veriyor.
E, paraben aynı şekilde, biliyorsunuz parabenin zararlarını.
Paraben çok tehlikeli, evet.
E, şimdi mevsim yaz.
Evet.
Saçımız tabii güneşte aynı şekilde cildimiz gibi zarar görür.
Kesinlikle.
Dolayısıyla saçımıza da e, dermokozmetik ürünler var. Termal e, saç spreyleri e, güneşe karşı saçı korumak için.
Spreyleri. Evet.
Ama yoksa e, sizin de önerdiğiniz e, şampuan, e, güneşten normal bildiğimiz güneşten koruyucuyu saçımıza da sıkabiliriz.
Hı hı. Eczanelerden yine. Evet. Evet, sprey. Sprey. Aa, evet.
Tabii. Çünkü önemli olan e, güneşte ne olur? Bizim saçımız tuzlu su, e, klorlu su e, ve güneş, üçü de düşman.
Evet. Klorlu su. Düşman.
Yani üçü de bizim tın, e, saçlarımızı kurutacak.
Saç.
Dolayısıyla e, güneşten koruyucumuz sprey şeklindeyse oraya da sürebiliriz. Saçı için çok özel bir ürün alabiliriz. Şart değil. Yoksa bildiğimiz sizin de içeriğinde olan bir e, üzüm çekirdeği yağı da sürebiliriz.
Evet. Üzüm çekirdeği yağı. Evet.
Yani önemli olan bir yağ sürüp saçı e, tuzlu sudan, klordan ve güneşten korumak.
Evet. Dış etkenlerden korumak. Dış etkenler.
Yoksa saç, e, yaz sonu saçlarımızı kestirmek zorunda kalabiliriz.
Kestirmek zorunda kırıklar ve <laughs> besin çık e, kaybından ötürü.
<laughs> Değil mi? Evet. Saç içten takviye olur. Yani yediklerimiz, içtiklerimiz, ağızdan aldığımız vitaminler çok önemli ama dıştan da desteklenir.
Evet. Kesinlikle. Stres. Kesinlikle.
Kesinlikle. Kentte yaşamanın dezavantajlarından bir tanesi saçımız fazla kirlenir.
Evet.
O yüzden şampuan önemli.
Çok önemli.
<laughs> Peki, ee, biraz bu içer, içerikleri anlatalım mı?
<laughs>
Mesela üzüm çekirdeği ne yapar?
Üz- Üzüm çekirdeği antioksidandır. Ee, saçın yine e, parlak, daha parlak görünmesini sağlar.
Göstermesin.
Ee, saça zarar veren, e, zarar verebilecek etken maddelerin uzaklaşmasını saçtan sağlar. Ee, yine sa- sarımsak kan dolaşımını hızlandırdığı için, evet, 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 halk formüllerinden biri.
Bilinen bir şey zaten. Sarımsak halk formüllerinde de kullanılır. Ama çok kokar halk formüllerinde.
E, Çok <laughs> aynen öyle. Onu zaten şey fitoterapide biliyorsunuz, e, hani herkes fitoterapi der ama fitoterapide gidip de şunu şunu alıp karıştırmak değildir. Çünkü her her şey herkese çok iyi gelmez.
Hı hı.
Dolayısıyla e, laboratuvar ortamlarında hazırlanan fitoterapi ürünleri, şampuanlar, kremler vesaire daha e, etkilidir. Çünkü onun bir dozu vardır ve o doz e, dahilinde ilave edilir.
Hem e, ilaçla zehirin ya da fayda ile zararın arasındaki fark dozdur.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bir diş sarımsak sizin saçınıza iyi gelebilir, iki diş saçınızı yakar ve o saç bir daha çıkmaz.
Bir daha çıkmaz.
Ee, onun dışında pH çok önemli.
Çok önemli.
Dolayısıyla pH'sı mesela iki şeyi hemen ben karıştırayım, nasıl olsa üzüm çekirdek yağı, yağı ve e, sarımsak var. Ben üzüm sarımsağı ezeyim, üzüm çekirdeği yanında karıştırayım derseniz de bazen faydadan çok zararı olur. Çünkü pH çok önemli.
Çok, çok.
pH önemli ve o laboratuvar ortamında ayarlanmalı. E, zaten e, ürünlerin fiyatı da makul olduktan sonra ne gereği var? E, saçınızı e, yağlı sürüp e, yağdan arındırmak zor.
<chuckles> Saçınıza zarar verecek kimyasallarla dolu. Evet.
Sarımsak sürüp sarımsağın kokusundan arındırmak zor.
Çok zor.
Hazır laboratuvarda bunlar hepsi hazırlanıyor.
Yapılmış, hazırlanmış.
Evet.
At kestanesi var mesela. At kestanesi çok önemli.
Evet.
O da kılcal damarların, e, dolaşımını hızlandırır.
Dolaşımı hızlandırır.
E, at kestanesi de şampuan içerisinde, e, bulununca çok etkili.
At kestanesi birçok üründe çok ciddi kullanılıyor.
Evet.
Selülit ürünlerinde de kullanılır.
Saç kökünü güçlendiriyor.
Çünkü dolaşım hızlanır.
Evet.
Bir de saç ürünlerinde e, çok başarıyla kullanılır.
Evet. Evet. Evet.
Başka?
Ee, bunun yanında aynı sefa. Yüksek nemlendirme gücüne sahiptir.
Evet.
Aynı sefada kullan-, kul-, kullandığımız ürünler arasında.
Çünkü saçlarımız kentte nem kaybediyor.
Evet. Nem kaybediyor. Ee, sarı kantaron var yine, e, kepeklenme saç derisini tedavi edici, e, tedavi etmeye yardımcı, e, bir ürün. Sarı kantaron biliyorsunuz yaraların iyileşmesinde de kullanılan bir ürün.
Çok güzel. Yani birçok açık yarada bile kullanılıyor.
Evet, açık yarada, e, sedef, egzama gibi saç derisini, e, biliyorsunuz, e, ta-, tedavi etmede kullanılıyor.
Tabii. Tabii.
Bunların da yine şampuan içerisinde bulunması, hepsinin bir arada bulunması tabii, e, çok çok, e, daha etkili ve faydalı.
Kesinlikle. Esasında tabii sedef, egzama gibi hastalıklarda eğer ilaç kullanmak istemiyorsa hasta, e, sarı kantaronu biliyorsunuz birçok firma çok başarılı üretiyor veya evde kendimiz de üretebiliriz.
Evet. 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 Evet.
E, önce sarı kantaron otu ile biraz e, birkaç saat maske yapabiliriz.
Evet.
Kokmaz da sarı kantaron otu.
Hı hı.
O maskeden sonra e, kozmetik dermatoloji şampuanla yıkadığımız zaman çok güzel olur.
Ee, şampuanlar, evet. Zaten onların da içeriklerinde bulun, bulunuyor.
Kesinlikle. Çünkü e, eğer kepek çok yoğunsa e, saçın nemi e, yetmez.
Evet. Yetmiyor.
Yetmez. Şampuan da yetmez.
Yetmez.
Dolayısıyla bir nemlendirici bir maske yapmak lazım. Ya e, kozmetik dermatoloji maskelerden yararlanılabilir ya da dediğiniz gibi sarı kantaron otu e, çok ciddi e, fayda eder.
Evet.
Bir yarım saat saçta bekletip ya da badem yağı bekletip arkasından tıbbi şampuanla yıkadığımız zaman e, mükemmel olur.
Evet. Bekle. Şampuanlar. Kesinlikle. Saç dökülmeleriyle ilgili biliyorsunuz, e, birçok etken var saç dökülmesine neden olan. Yine onların da şampuanlar, e, bitkisel şampuanlar, yani eczaneden alınmış, e, iyi, e, üretilmiş bir şampuanla, e, saç dökülmesini de durdurmaya yardımcı olabiliyor, e, ürünler.
Kesinlikle. Çünkü saçı durdurmak durdurmak için tabii içten tedavi eğer eksiklik varsa tabii ki içten konulacak.
Evet, demir eksikliği vesaire.
Ama Niyet ne? Saçın dolaşımını hızlandırmak.
Hızlandırmak.
E, saçın dolaşımını hızlandıracak e, at kuyruğu, e, at kestanesi.
At, at kestanesi, civan perçemi, sarı kantaron, e, içerisinde e, sarımsak özü, e, üzüm çekirdeği, e, hepsinin olduğu bir şampuan e, harika sonuçlar yaratıyor.
Evet. Hepsi. Hepsi dolaşımı. E, biraz tabii o şampuanı biraz saçımızda bekleteceğiz. Biraz friksiyon yapacağız ki
Kesinlikle. Friksiyon bir beş on dakika zaten biliyorsunuz saçlarınızı köpürttünüz, yani e, yıkamaya başladınız. İlk yıkamadan sonra ikinci yıkamada uzun süre bekletebilirsiniz vücudunuzu yıkayıncaya kadar. E, bekletmek gerekiyor.
kesinlikle bir beş on dakika beklemez.
E, böylece e, cilde nüfuz edip e, köke kadar belki de e, etken maddenin geçmesini sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü sıcak suyla o kökler biraz açılır.
Açılmış oluyor ve e, kesinlikle sonuç alıyorsunuz.
Emilir. Ee, kural hep şampuanı biraz bekletmektir. Şamp- yine şampuandan sonra eğer bir tonik veya bir ilaç veya her ne süreceksek saça, ıslak saça sürmek lazım.
Hı hı.
Islak kuru saçtan pek emilmez.
Evet.
Yani çünkü gözenekler tekrar kapanır.
Kapanır.
Siz sürdüğünüzle kalırsınız. Saçınızı biraz bozabilir, yağlandırabilir. <laughs> Başka bir şeye yaramaz.
<laughs>
Ee, şu anda gene moda olan saç nemlendiricileri. Çünkü birçok insan kentte fazla fönle, e, şey boyalarla saçın uçlarını kurutur.
Evet. Boyalarla.
Ee, herhangi bir saç nemlendiriciyi ıslak saça sürersek ve saçta kalırsa uçları tedavi edebilirsiniz. Aksi takdirde kuru saça sürülen de hiçbir fayda olmaz. Kuru saç ama ne zaman sürebilirsiniz? Hani plajda desem o da hata olur. Plajda da saçınızı yıkamak lazım.
Evet.
Islattıktan sonra nemlendiricinizi ya da güneşten koruyucunuzu sürüp öyle denize girerseniz saçınıza hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Klor özellikle çok ciddi saça hasar verir.
Klor. Evet. Klor cilde de çok hasar veriyor.
Saç, cilde ve şeye.
Evet, e, cilde ve saça ciddi hasarlar veriyor. Yani o e, dışarıdan işte spreylerle vücudu korumak ya da saçı korumak orada biraz daha e, etki bariyer oluşturur.
Tabii bariyer oluşturuyor.
Etkiyi biraz daha e, azaltmış olur, zararlı etkiyi.
Kesinlikle bir bariyerdir.
Kes. Evet.
E, nemlendiricinin de e, tabii hiçbir nemlendirici cilde çok emilmez. E, ama ne yapar?
Kesin.
Sizin e, nemlendirici bir çevre faktörüne karşı e, veya kozmetiğe karşı bir bariyer yapar.
Koruma. Bariyer.
Yani makyaj malzemesinin zararını nemlendirici kısmen önler.
Önler.
Çünkü altta bir nemle şey var, bariyer var. Yine de e, makyaj yapmadan evvel eğer nemlendirici sürmezseniz neler olur neler. Çünkü makyajı sürerseniz o an çok güzel olur, beş dakika sonra bozulur. Çünkü boya sıvasız sürülmüştür.
Aynen.
Yani önce sıva, yani nemlendirici, onun üstüne e, makyaj yapmak lazım.
Evet.
Diyelim akşam oldu, makyajınızı çıkartıyorsunuz.
Hı hı.
Altta nemlendirici olduğu için makyaj çok rahat çıkar.
Evet.
Aksi takdirde o sizin cildinize yapışmıştır ve çok zor <laughs> çıkar.
Yapışmış. Gözenekleri tıkamış oldu.
Yani nemlendiricisiz asla.
<laughs> Asla.
Değil mi? Biraz nemlendiricilerden bahsedelim.
Asla. Nemlendiricilerden bahsedelim. Yine nemlendiriciler de e, şu son zamanlarda biliyorsunuz e, onlar da yine fitoterapi e, nemlendiriciler şeklinde, e, şekil değiştirmeye başladı. Bu da çok iyi oldu aslında. Sadece nemlenmek değil.
Evet.
E, bunun yanında yine cildin ihtiyacı olan, e, güneş koruyuculu nemlendiriciler kullanmak, e, mutlaka, e, gerekli.
Tabii.
Yine içerisinde cildi tedavi edici etken maddelerin, yani tedavi etmeye yardımcı etken maddelerin kullanılması gerekiyor. E, bunlar, e, hem anti-aging özellikte olan hyaluronik asit gibi, e, biliyorsunuz bebeksi bir cildin oluşması için mutla-, e, mutlaka hyaluronik asidin olması gerekiyor vücutta. E, ve <laughs> e, biz, e, zaman geçtikçe, yani büyüdükçe, yaşlandıkça, e, bu etki, e, ortadan kalkıyor.
Evet. Eksikti. Hyaluronik asidi biraz uzun konuşacağız ama önce reklam arası.
Peki.